ラクルシュート。
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Captain Tsubasa Zero beşinci bölümdeyiz. Bu bölüm çok güzel bir bölüm olacak. Arkadaşlar zaten zaten biz bu seriyi sezon olarak devam ettireceğiz. Bu şu anda birinci sezondayız. İkinci sezon, bu birinci sezon on, on bölüm olacak arkadaşlar. Bu bizim birinci sezonumuz. İkinci sezon on, on bölüm sürecek. Bu, bu sezon da on bölüm, on bölüm sürecek. Hadi başlayalım. Ve sezon finali efsane olacak. O bak ya, ne kadar güzel şeyler veriyor.
あ、ちゃんと来た。
キャプテンと同じく俺の相手も南葛だけだ。南葛と当たるまでは一点も許さん。俺たちの負けはないぜ。
Neyse devam ediyoruz.
なぜならこの俺がどんなことがあっても相手に得点させないからだ。
Bu neymiş arkadaş? Oha, forvete bak sen ya, Hyuga var, yuh. Yuh. Hmm. Neyse ya, bununla maç yapalım. Maç nefes keser.
心配するなみんな。シュートは全てこの若 島津健が止めてみせる。
Novata S K. Hem
負けるもんか。
K K L C team'i yenemezsin oğlum. Yenemezsin. Nah yenersin. Oha, güçlüğe bak sen ya. Hadi soda, soda, soda. Kimse sodayı durduramaz.
何？
Soda muhteşem top sürdün. Oha, Wakabayashi de iyi çıktı.
必ず止めてみせる。
Oğlum faul yapmayın ya. Gözünü seveyim, faul yapmayın. Ve Kaz topu çalıyor. Tsubasa mı? Tsubasa şut çekiyor. Uzaktan drive shoot. Ünlü drive shoot attı. Taraftarlar Tsubasa'yı destekliyor. Tsubasa mucizevi bir farkla gol atıyor.
ボールは許さん。
Ve top öyle ağlara yapıştı kaldı.
みんな、今がチャンスだ。
Hadi Tsubasa atağa geç. Tsu atağa geç.
行くぞ。何？
Tsubasa topa vuruyor. Blokçu uçuyor.
必ず止めてみせる。
Blokçu topu zayıflatmasına rağmen gol oluyor. Tsubasa Ozan Nankatsu S K'den geldi. Muhteşem oynuyor. Muhteşem.
行くぜ。
Bizim Tsubasa hakikaten iyi oynuyor bu maç ya.
ボールは許さん。
Evet, evet, evet.
行くぞ。
Ya Takashi sen noobsun ya.
行くよ。止めるんだ。
Misaki orta sahadan topa voleyle vuruyor. Gol mü? Gol mü?
必ず止 めてみせる。
Ve gol! Kaz topu yakalayabilecek mi? Kaz topu yakaladı. Fakat Izawa karşısına çıktı ve
これでどうだ。
Izawa'dan sert bir müdahale. Soda durdurabilecek mi Izawa'yı? Ve Soda karşılaşmayı kazanıyor. Durdurdu.
決める。
Kim kazandı? Tsubasa mı Jito mu? Jito kazandı. Jito Tsubasa'nın omzuna vurdu ve Tsubasa yerde kaldı. Tsubasa Has. Tsubasa'nın omzuna sert bir müdahale yapıldı. Sakatlandı mı göreceğiz. Oğlum bildiğin Tsubasa'yı sakatladılar ya. Yuh. Makishima zıplıyor ve kurtardı.
いっぱい
Misaki mi Kojiro'yu mı? Misaki karşı savaşı kazanıyor. Nitta topa vuracak mı?
俺のハヤブサシュ
Vuruyor. Gol mü? Gol mü? Herkes merak ediyor.
ー必ず止めてみせる。何？
Çok sert bir gol.
勝負は見え
Aşırı hızlı bir toptu. Wakabayashi hareket edemedi. Navata S C atak yapmaya çalışıyor ama K L C Team'in de savunması bayağı bir iyi. Takashi mı kazanacak Misaki mi?
行くよ。止めるんだ。
K L C Team maça geçiyor ve Nova S K faul yaptı.
僕が決めてやる。
Misaki cidden çok sert oynuyor.
何？
ここで一気に勝負だ。
勝負だ。
Tsubasa'dan muhteşem bir hareket. Nitta'dan harika bir top sürüşü.
決める。イーグルショットだ。必ず止めてみせる。
Matsuyama'nın kartal vuruşu gol oldu. Muhteşem bir gol.
行くぞ。
Büyük bir ihtimal topa Misaki vuracak.
このまま気合を込めていこうぜ。
Ve K L C Team Nova S K'yi dört sıfır dört bir yeniyor. Oha, bu takım çok güçlü. Defansif olarak bayağı bir oynuyor. Neyse, bunu maç yapalım.
心配するなみんな。シュートは全てこの若島津健が止めてみせる。俺たちの実力しっかりと見せてやるぜ。
僕が決めてやる。何？
Bakın. Oha, Wakashimazu topu tuttu. Tsubasa şut çekti ama Wakashimazu yine kurtardı. Bacağıyla.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sesi biraz kısalım ya. Ya da birazcık şöyle açalım. Tsubasa golü getirirsin sen. Bu maç bayağı bir nefes kesici olduğu için ben spikerlik yapmayacağım bu arada pek fazla. Keşke oyunda otomatik spiker olsaydı ya.
僕が決めてやる。
Çok güzel olurdu vallahi. Tsubasa ölü şutunu kullanıyor. Gol mü? Gol mü? Ve muhteşem bir gol. Muhteşem bir şut, muhteşem gol. Nitta har Nitta'dan harika bir kayarak müdahale. Nitta orta sahadan Şahin vuruşunu kullanıyor ve orta sahadan giriyor. Kaleye giriyor. Adeta top ayağlara yapıştı kaldı.
何？よし、このリズムに乗っていこう。
Sonra sharp dribble'ını kullanıyor. Sonra Kas'la birlikte muhteşem bir top sürüşü.
僕が決めてやる。
Misaki'den bir gol.
僕もまだまだやれるさ。
Gol. Muhteşem bir gol. Neyse bu topa da Matsuyama vursun. Evet, K L C T Batak'ta Tsubasa'dan harika bir top sürüşü izliyoruz. Hisho dışından aşırtma bir pas. Matsuyama topa vuruyor. Kata vuruşu. Ve müthiş bir gol. Oha, Tsubasa bayağı bir saat oynuyor.
これしかない。何？
Hadi.
行くぜ。
Ishizaki harika bir top sürüşü yaptı.
ないんだったらこっちから行くぜ。
Şey, Tomoe'de mi Taki mi? Tomoe de ka- kaybediyor. Wakashimazu kurtarabilecek mi? Wakashimazu kurtardı. A- ayarla. Muhteşem bir kurtarış. Misugi dur Kazuo Misugi'yi durduracak mı? Durdurulamıyor. Nitta'dan harika bir top sürüşü. Fakat tam gol atacakken Jito onu durduruyor. Ve koluna yap koluna sert bir müdahale yaptı. Umarım sakatlanmamıştır.
行くぞ。
Jumusuke ile beraber K L C Team atağa çıkmaya hazırlanıyor.
くらえ。
Karşı atak geçiyorlar şimdi.
決める。
何？
行くぞ。
Misugi'den harika bir zıplayış ve Misugi de gol attı. Misugi'den harika go harika bir gol. Hadi. At K L C Team atakta
止める。
ve maç
このまま気合を込めていこうぜ。
tam son dakika gol diyecekken rakip takım Wakashimazu tuttu bu topu. Ve K L C Team beş sıfır galip olarak ayrıldı. Ve şu anda ve şu anda K L C Team yükseliyor. Bu, bu ligin en iyi takımlarından birisi bu takım. Hmm, kimle maç yapsak? Hmm. Neyse bununla maç yapalım. Bayağı bir nefes kesici olur.
心配するなみんな。
Nankatsu versus K L C Team.
若島津健が止めてみせる。
K L C Team.
行くよ。
Kazuki.
ゴールは許さん。
Wakashimazu yine tutuyor. Wakashimazu adeta muhteşem oynuyor.
みんな、今がチャン
K L C Team hata çıkmaya hazırlanıyor Tsubasa ile beraber. Tomoe de ortayı yolluyor. Yuto mu? Kas mı? Ve karşılaşmayı Sola kazanıyor.
ス。勝負だ。
Tsubasa şutunu çekiyor. Gol mü olacak? Gol mü olacak? Ve Wakabayashi dondu ve muhteşem bir gol attı. Nitta şutunu çekti. Gol mü? Ve gol. Rekabet çok yoğun bu maçta. Her şey olabilir bu maçta. Nefesler tutuluyor. Şampiyonluk yolunda kim ilerleyecek? Bu maç oldukça önemli. Monze K L C Team'in yükselişi buna bağlı. Misaki gol atarsa maç bayağı heyecanlı geçecek. Ve Misaki de vurup golü atıyor. Ve kaleciyi de uçuruyor. Muhteşem bir şut attı Taro Misaki uzatmalarda.
何？
Rakip takım atağa geçti. Yuto'dan harika bir sert top sürüşü. Top rakip Tsubasa'da. Tsubasa rövaşatayı vurdu. Gol mü? Ve inanılmaz bir gol. Wakabayashi, Wakashimazu bu falso şutta bir şey yapamadı. Şimdiki maça ara veriyoruz ve oyuncu değişikliği yapılıyor. Hmm. Azıcık daha dayan Wakash. Vakap dayan. Ve Kas çıkıyor. Takashi geliyor oyuna. Takashi bu maçta nasıl oynayacak? Beklentiler yüksek.
Bir dakika. Tamam, devam ediyoruz. Nitta'dan bir voley. Gol mü? Muhteşem bir gol. Wakaba, Wakashimazu dondu.
一気に勝負だ。
Maç Nitta Nitta'yı çalımlıyor.
勝負だ。
何？イーグルショットだ。
Maçta rekabet yüksek. Wakabayashi topu tuttu.
必ず止めてみせる。
Bu maç oldukça maç güzel gidiyor. Nefesler tutuldu.
そうはいくか。
Nitta çalımlıyor yine. Nitta Hayabusa'yı vuracak mı?
はやぶさし
Vurdu. Gol mü?
必ず止めてみせる。
Değil. Wakabayashi'den muhteşem bir kurtarış. Fakat her şeyimiz bitmiş değil.
上げていくぞ。
Çünkü Takasugi'yi de atak yapabilirler. Galiba mı Misaki mi? Misaki kazanıyor kapışmayı. Takasugi muhteşem bir vuruş Takasugi'den. Fakat Wakabayashi yine tutuyor.
止めてみせる。
Wakabayashi bu maçın adamı olabilir. Maçta oldukça güzel şeyler oluyor.
そうはいくか。
Makoto Sano pası atıyor. Kasu, Kasu Misaki mi? Kapışmayı Kasu kazanıyor. Ve gol. Maç iki dört bitti. Fakat olsun, bu maç oldukça heyecanlı geçti. Bu maç oldukça önemli bir maçtı. Adeta nefes kesildi bu maçta. Nefesle kesildi. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Gerçek videolarda görüşmek üzere.
俺の相手も南葛だけだ。南葛当たるまでは一点も許さ。
Hadi bye.